Arkadaşlar kamera kaydı arıyorlar ama henüz bir şey çıkmamış müdürüm.
Peki başka ne biliyoruz? Siz olay yerini gördünüz.
Önce kaybolmuştur falan dedik ama görgü tanıkları var. Arabayla kaçırılmış kız.
Eşkal verebildi mi bu tanıklar?
Çok uzaktan görmüşler. Sadece 3 kişi olduklarını biliyorlar.
Plaka da yok.
Yok baba ama şüpheli belli. Bu kızı konuşmasın diye kaçırdılar.
Konuşursa kimi yakacağı belliydi çünkü. Baki.
Yine mi bu adam?
Önce Seval'i kaçırıp öldürdü. Ya şimdi de aynısını.
Dur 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 kızım, ne yaptın hemen ya? Biz neciyiz burada? Rıza Baba, Baki'nin ve yanında çalışanların kimlikleri de adresleri de belli.
Güzel, güzel.
Geldik baba.
Heh, tam vaktinde. Hiç yerleşmeyin. İşimiz çok çocuklar.
Selin geçmiş olsun, yolda söylediler.
Sağ ol Ali.
İyi misin?
Hı hı.
Hüsnü, dağıtım sende. Baki'nin ve onu tanıyan herkesin adreslerini aranızda paylaşın. Tamam mı? Bu adamın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzden kaybedecek hiç vaktimiz yok.
Anlaşıldı baba.
Sen benimlesin.
Tamam,
Hadi, hadi. Selin, sık dişini, tamam mı? Sağlam dur. Hadi. hadi.
Tamam, Tamam baba.
Mutfak temiz.
Salon temiz.
Odalar temiz.
Bugün bastığımız kaçıncı ev bu? Artık bir sonuç almamız lazım.
Hadi, hadi. Bir şey söylesinler artık.
Hakan, ne durumdasınız? Cevap bekliyoruz.
Maalesef Selin. Kız burada değil, ev boş.
Tamam Hakan, görüşürüz.
Rıza Baba, bir emrin var mı?
Mekanı karakol ekibine devredip buraya dönün. Tamam.
Anlaşıldı baba. Hadi.
Hey hey hey. O kadar çatma kaşlarını. Gerekirse 100 ev daha basılır.
Seni eve bırakayım mı?
Sakın ha. Merkeze gideceğim ben. Yolunu da değiştirme Mesut.
Kabul ama gidince dinleyeceksin. En azından birkaç saat.
Mesut sağa çeksene.
Burada mı?
Hı hı. Sağa çek, sağa.
Sakin ol.
Benim annelik neyime be Mesut? Benim annelik neyime? Ben o kızın başına gelen en kötü şeyi. Ben bir de kalktım gittim kızı evlat edinmeye kalktım. Bırak, bırak işte kendi halinde büyüsün, senin neyine? Kızını koruyamayan polis mi olur?
Bana mı söylüyorsun? Tunç kaç kere gitti geldi, unuttun mu?
Rıza Baba haklıydı. Götürüp onu benim yetimhaneye teslim etmem gerekiyordu. Orada benim yanımda olduğundan daha güvende büyüyecekti. En azından ben nerede olduğunu bilecektim o zaman. Şimdi yok. Şimdi bilmiyorum nerede olduğunu. Sevgi nerede bilmiyorum.
Şş, tamam tamam, boşalt içini, rahatla biraz.
Kuzum bari azıcık yeseydin. Hani açtın sen? Sevgi.
Ah ah. Ne işlere bulaştık Hatice.
Mesut. Ne oldu, ne yaptınız, var mı bir haber?
İyi bir haber yok. Ben de kahve getirdim.
Of, ben kaç saat uyudum ya. Telsizleri de duymadım herhalde.
Bir hareket yok telsizde, rahat ol.
Rahat mı olayım? Şaka mı yapıyorsun Mesut?
Ya lafın gelişi işte canım. İç şu kahveyi, topla kendini. Bu arada Rıza babayla konuştum. Yetki verdi. Eğer halinde beğenmezsem seni eve yollarım.
Ben iyiyim, kimse merak etmesin. Hem Sevgi'yi aramak için de izin isteyecek değilim kimseden.
Ha şöyle, kendine gel ya. <laughs>